Evet, herkese merhaba, ben Efe. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Videomuzun adı Parkur Kazması. Hayır, şaka yaptım. Minecraft'te eski mi bilmiyorum. Samuray Parkur. Belki bilirsiniz bilmiyorum ama gördüm bir oynayayım dedim. Bu arada map'i çekmiştim videosunu ama başka bir kaydediciyle çekmiştim. Oyunun görüntüsünü almamış pezevenk. Onda biraz sıkıntılı geçti. Şunları giyebilir miyiz? Şu oltayı alacağım. Ya bu ölelim. Öldük zaten kardeş. Hı. Hah, şöyle bir adam gibi doğalım bir. Annesi. Neymiş? Verimlilik, ayartma, derin servet, kırılmazlık. Bak böyle, bak dur. Böyle Pressure plate'e basabiliyor muyduk bununla? Basamıyorduk. Çok güzel. Map'in gerisini oynamıştım. Dediğim gibi işte başka bir video kaydediciyle oynayayım dedim. Tabii oynamaz olaydım. Şurada 2-3 hile yapabilirim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle hop geçtim. Nasıl da geçermiş benim şey. Dur bakayım. Bak hop buradan hop. Aha. Daha ilk defa takıldık. Aha. Abi. Uğraşamayacağım kardeş. Uğraşamayacağım. Anam. Düşüyordum lan. AFK parkur havuzu. Neyse. Go go. Yolo Swag. Buradan tabi. Pro parkurcu. Merdiven parkurcusu. Merdiven parkur. Allah düşüyordum. Çok güzel atladım. Şimdi buradan böyle giriyoruz. Sıçtığımızın belgesi. Ama tabi Efe yani parkur şeysi olduğu için.
Of, sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Şurayı. Aa, şimdi bunun parkurunda uğraşamayacağım lan. Abi niye atlayamıyorum? Öbür videoda çatır çutur atlıyordum valla. Bak şimdi bak bak bak. Bak bir de durmadan şekil yapıyor. Ananı. Evet herkesin falan. Bu şaka yaptım. Deneyim. Bir deneyim bakayım. Neden? Of, sistem. Sistem diye bir şey kullanmış arkadaş. O yüzden ona çok teşekkür ediyorum. O sistem olmasaymış. Aha. Ya işte sistem. Ama ben sisteme karşıyım. Ben sisteme her zaman karşıyım. Olsun, hadi bu sefer kullanayım. Of, sistem. Yok, sistem değil lan, geçtim. Görmediniz tabii, kastı orada bilgisayar. Siz görmediniz, ben geçtim. Şöyle ve bitiririm. Ve parkuru da bitiririm, alayını bitiririm. Neymiş? Tebrikler, parkuru bitirdin. Ha. Biliyordum. İndirip oynadığın için sağ ol. Ben teşekkür ederim. Şunun kafasını alayım. Şunun kafasını alayım. Ben artık Parti Pancakes değilim. Ben artık Samuray Cheesy kafasıyım. Bu sandıktakileri almıştım. Araklamıştım hepsini. Şöyle köy ekmeği yiyelim azıcık. Köy ekmeğinde ne varmış? Ayartma. Burada da TL'lerimiz var. TL. TL ile ne yapıyorsak artık. Ama bu ses bitch. Ya fırlat. Ananı yiyip. Al bunları. Lop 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 lop. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Pardon. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Neyse çok konuştum. Arkadaşlar bir de şey söyleyeceğim. Lütfen bu dediğimi uygularsanız, yani yaparsanız sevinirim. Şu köşede, şu gördüğünüz köşede şey çıkacak şimdi. Abone ol. Oraya tıkladığınız zaman abone olabilirsiniz. Şurada da son video çıkacak. Oraya tıkladığınız zaman da son videoya gideceğiz. Lütfen 10 like. Lütfen. Şurada son video. Şurada da abone ol. Lütfen. Arkadaşlar. Please, please. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.